Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün brainrot oyundayız ve zengin olmaya çalışacağız. Alan üç milyonluk gidiyor la. <laughs> Aldım la bunu.
İzle şimdi. O benim.
Alan harbi senin olmuş la o.
<laughs> Salak.
Sen, sen niye merhaba demedin la?
Neyse burayı koyar işte. Ben dedim ki merhaba. Arkadaşlar bugün Steal a Brainrot'ta zengin olmaya çalışıyoruz.
Aynen arkadaşlar.
Önceki videoda olduğu gibi bugün de tekrar zengin olmaya çalışacağız.
Evet, bugün hedefin var mı senin?
Arkadaşlar önceki videoda olduğu gibi bu videoda da zengin olmaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar, zengin olmaya çalışacağız la bugün.
O zaman gel bakalım sen buraya ya. Sen ne yapıyorsun?
Dokunma bana.
Dokunacağım sana.
Oğlum la, bugün bir hedefin var mı la senin?
Ben bugün yüz milyon yapacağım. yüz milyon param olacak benim. Senin kaç olacak?
E, elli milyon yeter bana yani.
Ben seni geçeceğim o zaman yüz milyon yapıp.
Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın la. Abone olun like atın yoksa hareket etmem. Hareket etmiyoruz şu an. Çabuk abone olup like atın. Çabuk çabuk çabuk, video devam etmeyecek yoksa.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa hareket etmeyecek mi Ruis?
Aynen. O evet, attılar attılar, tam hareket edebiliriz.
Atçılar evet hadi. Ay gidiyor gidiyor gidiyor. Gitti.
Ana gitti.
Onu tutman lazımdı. O çok para kazandıracaktı sana da. Gitti artık.
Ha, gittiler.
Olsun, yapacak bir şey yok.
Olur la, arada sırada gider bazen.
Bazen gider bazen gelir.
Gidene dur denmez. Ulan ne yapacağız la?
Oha bak bırbır patapim geçiyor. Bırbır patapim geçiyor.
Bır patapim, bır bır patapim.
Ben o şarkıyı ezbere biliyorum.
Söyle bakayım.
Tun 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 sahur tu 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 sahur. Din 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 dun ma din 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 dun.
Oha çok iyiydi la.
Trallero tralla porco vila porcalla.
Sen, sen bayağı biliyorsun ha.
Ben biliyorum ezberimde. Ben var ya çok iyiyim çok iyiyim. Brainrot'ların hepsini biliyorum. Senin en sevdiğin brainrot ne Ruis?
En sevdiğim brainrot Bombardino Crocodilo.
Oha o çok iyi. Evet o gerçekten çok iyi. Arkadaşlar siz de en sevdiğiniz brainrotları yorumlara yazmayı unutmayın bu arada.
Kesinlikle yorumlara yazın arkadaşlar.
Aa ne vuruyorsun lan?
Ha vurdum kaçıyorum, vurdum kaçıyorum, vurdum kaçıyorum, vurdum kaçıyorum.
Ben seni yakalayacağım. Ben seni yakalarım o zaman.
Sen o kiloyla anca yakalarsın la beni.
Gel lan buraya.
Aa ne vuruyorsun lan öyle?
Hangi ediyorsun?
Uçtum la.
Neden beni? Ah, neden beni kovaladın vurdun bana? Gizlice vurdun hem de. Ben senin brainrotlarını çalıyorum o zaman.
Ben bırak lan brainrotlarımı.
Ben çalacağım.
Gel buraya, bir şey diyeceğim gel.
Geliyorum dur.
Bir şey diyeceğim sana. Hazır mısın?
Şöyle.
Gel gel biraz içeri gel. Gel gel biraz gel gel gel. Eh, gel gel.
Aa, ne yaptın lan?
Eh, ben çalayım seni brainrotları.
Dur dur ben biliyorum nasıl kurtulacağımı ki.
Nasıl kurtulacaksın?
İşte böyle.
Ana kaç la kaç, yakalandık ya.
Gel lan buraya.
Ulan ya yakalandık ya.
Şerefsiz. Bende neler var bilmek ister misin Ruis?
Ha tabii la, tabii söyle la, bilmek isterim.
Bombardiro Crocodilo.
O, o bende de var la.
Lerulu lerulu lerulu. Bunu biliyor musun?
Oy lelu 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 biliyorum, çok güzel.
Sonra şey var. Lionel Kaktüseli. Hem de iki tane var.
Ona la dur la gelip bakayım la.
Bak.
Hangisiymiş?
Aha bu önümde.
Aa çok iyiymiş la bu.
Bak sonra bir tane daha lerulu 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 var.
Ya çok çok iyi. Bu ne?
Bu ne yapıyorsun sen?
Bu ne? Çok iyi.
Sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> Ha.
Sen niye benim bezimdekileri çalmaya çalıştın?
Ya la çalmadım da yanlışlıkla yaptım.
Gel buraya.
Al lan.
Gel lan buraya. Ben çalacağım o zaman.
Ben biraz kilo alacağım lan. Lan bırak lan.
Hak ettin lan bunu. Ne yapıyorsun sen? Ne yapacaksın bana?
Aa, aa, nasılsın, iyi misin?
Al işte sana.
Ha. Evet biliyorum, çok kötü bir insan kendisi.
Sen onunla konuşurken ben senin brain rotlarını çaldım.
Lan lan lan. Ya of ya, brainrotumu çaldı ya.
Hak ettin.
Al lan.
Neden hak ettiğini söyleyeyim mi?
Şöyle.
Sen de benimkini çaldın. Ondan.
Çalmadım ki. Yalancı. Ona ne yapıyorsun lan? Bıraksana brainrotumu. Bak bak gel daha. Gel ne yapacağım gel.
Ne yapacaksın?
Gel gel bile bir gel.
Bak beni yine kandırmaya çalışmayacaksın değil mi?
Yok yok gel. Heh, tamam.
Aa, ne yaptın ya? Beni neden tuzağa düşürdün? Ben brain rotumu çaldın.
Çaldım çaldım. Aa, ağlar mısın sen? Aa, uçtum la.
Sen ben brainrotumu mu çaldın şimdi?
Ha evet çaldım. Sen
Tamam sen görürsün ben şimdi neler yapacağım sana.
neler yapacaksın sen bana?
Görürsün neler yapacağımı. Sen benim eşyamı çaldın, ben şimdi daha iyisini aldım çünkü ben zenginim. Ne yapıyorsun sen <laughs> paytak paytak yine?
Tamam.
Yine mi çalacaksın lan?
<laughs> Paydak paydak.
Hırsız.
<laughs> Yok la. Yok la, niye çalayım?
Hırsız seni. Hırsızsın lan sen.
Bak gel bir gel, kulağına bir şey diyeceğim gel.
Yok ben artık güvenmiyorum sana. Ayı tuzağa koyuyorsun sen.
<laughs> Yok aa, koymayacağım lan tuzağa.
Çık benim bevzimden çık.
Yok çıkmıyorum.
Çık benim bevzimden.
Çıkmıyorum çıkmıyorum çıkmayacağım ki.
Ah.
<laughs>
Ah tuzağa yakalandım. Ah ne oldu? Yakalandım da ne oldu?
Aa, tamam gidiyorum.
Çık git. Defol. Evet evet gidersin. Anca gidersin. Ya benim bezimden bir şey çalmaya çalışma. Çık git.
Tamam gidiyorum.
Sen bunu hak ettin o zaman. Benden çaldığın brain rotumu geri götürüyorum. Çünkü sen bunu hak ettin.
Lan hayır la, gitti bile notla.
Hak ettin.
Doğru, hak ettim, haklısın.
Bir de arkadaşlarından bir şey çalma.
Ha, tamam çalmayacağım.
Tamam mı?
Tamam çalmayacağım, susar mısın ya? Gel la say bakalım. Bende neler varmış. Bir açık gözün görsün.
Bakalım sende hangi brainrotlar var? Strawberry Flamengelili. Oha çok tatlı bu.
Aynen alacak mısın, ister misin?
Yok istemiyorum. Ballerina Cappuccina. Çok iyiymiş Ballerina Cappuccina.
Aynen.
Oo, çok iyiymiş ya. Hala saymaya devam ediyorum. Sen benden çalmaya çalıştın, ben de senden çalmaya çalıştım.
Aa!
Seni yine hapsettim buraya.
Hayır edemezsin. Bu sefer bak dersimi aldım da kil çekiyorum.
Sen kötü bir arkadaşsın o zaman. Sen benden çalmaya çalışıyorsun sürekli, ben senden çalmaya çalışmıyordum. Sen niye benden çalmaya çalıştın?
Çalacağım. Oyun amacı bu değil mi zaten? Haklı mıyım?
O zaman tung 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 sahur satın alacağım ben.
Tung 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 sahur.
Aa bu tung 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 sahur değil. T T T sahur.
Çakma Ali.
Hı hı. Benim şu an kaç param var biliyor musun? Al sen bunu.
Bunu bana ver la. La bana ver la bunu.
Tamam senin olsun bu. Tamam al senin olsun bu.
Sana güvendim. Sana, sana güvendim alıyorum.
Cidden cidden bu arada çalmayacaktım. Senin olsun istedim o.
Teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Rica ederim.
Kalp kalp kalp.
Sen hayır beni sevmiyorsun aslında değil mi? Eşyalarımı çalıyorsun çünkü beni.
Yok la seviyorum seni.
Ta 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 sahur ta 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 sahur. O cin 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 dun ma cin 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 dun. Sushi geldi, hoş geldin sushi. Sigma boyu da al.
Ana almıyor la. Alacaksın sanıyorum almıyor ha.
Ben sen geliş istiyorum. Biz çünkü bu yola beraber çıktık.
Ha, teşekkür ederim. Değil mi?
Evet. Sen ne kadar benden çalmaya çalışsan da ben sana güveniyorum artık, güveniyorum. Sen artık benden çalmazsın değil mi?
Yok la çalmam la.
Tamam bak sakın.
Yok yok çalmayacağım.
Ne haber? Nasılsın?
E, İyidir. Sen niye geldin ki buraya?
Yanlışlıkla girdim ya.
He, tamam şimdi yanlışlıkla geri çık. Aa öldü la.
Öldüm. Öldürdün beni. Öldürdün. Ben bizi arkadaş sanmıştım. Ama sen beni öldürdün.
La kendin öldün la.
Şaka yapmıştım. <laughs> Hemen kanıyorsun sen de. Lütfen bir daha hapsetme, tamam?
Tamam. Ulan la zengin olacağız la. Oyundaki en zengin kişi biz olacağız la.
Evet, oyunun en zengini olacağız. Ballerina Cappuccino geçiyor.
Oo.
Baksana.
Aa bu senin olsun. Bu senin olsun ha.
Ben bunu istiyorum. Ben Ballerina Cappuccino sevmiyorum ki aslında.
Ama senin olsun.
Yok ben istemem, olmasın benim. Oha, Bondito Bobrito'ya bak ne, nasıl yürüyor.
Çok iyi yürüyor. Anam ne oldu la? Beni bana doğru geliyor la bu.
Bu niye sen base'ine gidiyor? Acaba sen, senin brainrotlarını mı çalacak ki bu?
Bilmiyorum ki la. Aa gel lan. Aa.
Aa, bana neden vurdun ya?
Pa ya yanlışlıkla vurdum la.
Of ya, canım acıdı. Neyse.
Öpeyim de gel geçsin.
Yok yok istemez istemez. Teşekkür.
Gel gel öpeyim öpeyim la.
Yok yok ya git ya.
Gel öp. Ula gel la öpeyim la. Gel la.
Yok istemem ya.
Öpeyim. Öpeceğim.
Git lan.
Öpeceğim.
Sakın base'ime girme. Al işte. Çık git base'imden.
Aa.
Oha, Orangutini Ananasini geçiyor.
Oo.
Al bunu al.
La.
Bu sen.
Alayım la bunu.
Al bu senin olsun bu. Oha çok havalı la.
Ha, teşekkür ederim la.
Çok havalı baksana şuna.
Ha, evet.
Altın.
Bakayım ne kadar para veriyormuş. Saniyede iki bin veriyormuş.
Oha çok veriyor la.
Değil mi lan?
<laughs> Kaçırıyorum.
Lan bırak lan, hani çalmıyorduk?
Of ya.
Hani çalmıyorduk?
Özür dilerim, özür dilerim tamam. Şaka yaptım.
Tamam.
Götürmeyecektim aslında ki.
Tamam. Ha tamam. Şakaysa tamam.
Aslında götürmeyecektim. Şakaydı o yani.
Tamam.
Bombardino Gusini geldi. Ben alacağım bunu.
Aa, tamam al hadi.
Bu benim olsun. Ben bunu çok seviyorum. Benim en sevdiğim Bombardino Gusini.
Tamam. Tamam al senin olsun.
Teşekkür ederim. Oha! Pipi potato. Pipi potato. Bu ne lan?
Aa çok iyi lan.
Alsana bunu. Senin olsun bu. Niye almıyor?
Ay, yok la yok az veriyor.
Tamam o zaman alma. Oha! yirmi milyonluk. Ben bunu aldım. Tralalita tralalala.
O ne la?
yirmi milyon verdim buna.
O bunun ne? Lan saniyelik yüz bin veriyor la bu.
Oha! Ben çok zengin olacağım.
Oha yengeç geçiyor la. Alayım da şunu.
Şef krabra rabar kabar kabarda. Ben sana bir tane brainrot hediye edebilir miyim?
E, evet edebilirsin kardeşim.
Tamam gel, ben sana brainrot vereceğim.
Tamam.
yirmi beş saniye bekle.
Ben seçebiliyor muyum?
Hayır tabii ki de sen seçemezsin. Abartıyorsun ya. Niye abartıyorsun? Ben sana bir iyilik yapmak istemişim. Sen niye zorluyorsun?
La sadece sordum la, soru sordum sadece. Alabilir miyim diye. Aa lan almak için yeriniz mi yok?
O ne la?
La ben bana ver la onu.
Ben aldım. Aa ben de alamıyorum.
Bırak la beni, ben alacağım bunu. Bunu ben aldım. Ben aldım. Aa artık geçti. Geçti. Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım.
<laughs> Bu ne ki? Bu ne yapıyor?
Ya bilmiyorum ama aldım. Ne dokuz dakika yazıyor.
dokuz dakika sonra açılacak bu o zaman.
Ha bu rastgele veriyor. Anladım. Bu dokuz dakika sonra.
Ama ya kötü bir şey verirse?
Ha, evet kötü verme şey de olabilir. Olasılık da var.
E ben sana bir şey hediye etmeyeceğim o zaman.
La ver la şunu alayım la.
Şu kaktüsü alabilirsin. Hayır.
Tamam.
Bombardino Gusini'yi veriyorum. Hayır onu alma.
Tamam. Dön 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 bom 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 uçuyor bak uçuyor. Van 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 van.
Ana uçuyorlar harbi. Nasıl yapıyoruz onu?
Tamam. Oha lan bir şey geldi.
Oha.
Çete sahur.
A- alıyorum lan ben.
dört milyon bu.
Alıyorum. Ha senin var çiçi savurun ha. Ben, benim olsun la bu.
Tamam senin olsun bu. Sen de zengin ol.
Tamam. Aldım tamam la aldım la. Oha.
Oha Ruis yüz kırk sekiz milyon dolarım olmuş.
Oha la çok iyi.
Tradukocuoğlu Delepasusus.
Alıyorum lan ben bunu.
Al bu senin olsun.
E, aldım la benim olacak la bu zaten.
Bak geri alırım. Sen bana niye kötü konuştun?
Tamam şaka yaptım şaka yaptım şaka yaptım.
Ayıp ya sana.
Aa bak krep yanıma gel. Krep yanıma gel.
Efendim Ruiz.
Gel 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 bak. İki dakika kaldı la açılmasına.
Aa, oha kim bilir ne çıkacak la bunda?
Değil mi la?
Güzel bir şey çıkar inşallah.
Lan o zaman ne yapalım biliyor musun? Açılmasını bekleyelim. O zaman hadi açılsın. Açıyorum açıyorum aç. Açtım. Oh oh ne oluyor lan?
Ne gelecek? Oha çıktı.
Hadi hadi lan. Anam anam.
Bu ne ya?
Bu ne lan? Aa, bir buçuk milyon mu lan?
Aa, bir buçuk milyonluk. Zibra zubra zibralini geldi sana.
Çok iyi la.
Hoşuna gitti mi?
Aynen gitti.
O zaman güzel.
Ah, lan ne, ne yapacağım la? Ş- Şunu çalayım la.
Sen benden bir şey mi çalıyorsun?
Yok çalmıyorum. Beklesene sen.
Tamam senin olsun. Ben sana hediye ediyorum onu, tamam?
Vallahi mı?
Evet hediyem olsun sana.
Ama çok iyi la. Teşekkür ederim bu arada Krep bana böyle iyilikler yaptığın için.
Rica ederim. Sen de çok zengin ol, tamam?
Tamam beraber zengin olalım.
Evet. Reis ben şu an kaç milyon yaptım biliyor musun?
Ne kadar yaptın la?
iki yüz elli milyonum oldu benim.
iki yüz elli milyon mu la? Çok iyi la.
Evet.
O zaman sen iki yüz elli milyon yaptığına göre kapatalım bu videoyu artık.
Bu bölümlük bu kadar yeter o zaman değil mi?
Evet bu bölümlük bu kadar yeter.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın, tamam? Unutmayın sakın.
Evet arkadaşlar, eğer ki videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Eğer ki siz de bu oyunu oynamak isterseniz açıklamada linki var. Abone olun. Hadi görüşürüz. Like atın, yorum da atın.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize bakın. Kendinize bakın.
Görüşürüz.